Tekrardan merhaba arkadaşlar. Gösterdiğiniz ilgiden dolayı tekrar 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 teşekkür ederim. Bugün beşinci sorumuzu çözeceğiz. Bugünkü sorumuzun adı Move Zeros. Bu çok sorulan bir soru. Aslında çok kolay bir soru ama aklınızı kullanmanız gereken bir soru. Yani tek geçişte ve extra space kullanmadan yapmanız gerekiyor bu soruyu. Şimdi okuyayım soruyu. Bize bir tane array vermiş. Integer array'i. Tamam, işte array'deki bütün sıfırları sağa kaydıracağız. Ama diğer elemanların sırasını bozmayacağız. Şu an düşünün, yapabilecekseniz kendiniz yapın. Yapamazsanız da izleyin. İzledikten sonra yapın. Bugün yine bunu dört dilde çözeceğim. Önce klasik yine Java'da anlatacağım. Sonra diğerlerine geçeceğim. Açtım. Sorumuz gayet basit. Buraya getirdim. Şimdi öncelikle elimde sıfır, bir, sıfır, üç, on iki miydi? Gerçi önemli değil sayılır ama tamam, on ikiymiş. Böyle bir şey var. Hedeflediğimde bu. Bunu elde etmeye çalışıyorum. Şimdi ne yapacağım? sıfır, bir, sıfır, üç, on iki. Yapacağım iş şu. Her adımda sıfırsa yok sayacağım. İki tane po-, e, pointer diyeyim de, demeyeyim de işaretçi diyeyim. Çünkü pointer'la, pointer çok saçma, bir, farklı bir şey burada. İki tane imlecim olacak. İkisi de şu an en başta burada. Burada nasıl göstereyim? I diye şuraya bu şekilde göstereyim. İki, de, iki imlecim de şu an burada. Sıfırı gördüm. Bir imlecim ilerlemeyecek. Ama bir imlecim ilerleyecek. Yani şu şekilde kaldım. Bir imlecim neden ilerlemedi? Çünkü bu adrese ben bir tane sayı koyabilirim. Koyabileceğim sayıları tek tek bu adreslere kaydıracağım. Şimdi bire geldim. Ne yapacağım? bire geldiğim için bir ile sıfırı yer değiştireceğim. Sonra bu imlecimi de kaydıracağım. İkinci soruya geldiğim zaman bu imlecim buraya kaymış olacak. Diğer imlecim de buraya kaymış olacak. Yeni görüntü de şu şekilde olacak. bir, sıfır, sıfır, üç, on iki. Yine sıfır. Yine bir şey yapmadan devam edeceğim. Burada imlecim biri. Diğer imlecim de bu sefer buraya geldi. Buraya geldiğinde ne yapacağım? üç ile sıfır yer değiştireceğim. Bu da ne olacak? bir, üç, sıfır, sıfır, on iki. İmleclerim nerede? Bir tanesi buraya kaydı. Bir tanesi de şu an burada. sıfıra sıfır bir şey yapamayacağım. İmlecim biri burada kalmaya devam edecek. Biri de sona gidecek. Sona gittikten sonra da ne olacak? Yer değiştirecek. bir, üç, on iki, sıfır, sıfır olacak. Gayet basit. Bu imlecim de sona geldiği zaman Direkt döngüden çıkacağım. Mantık basit. Ben bunu tek array'de yapacağım. Başka array kullanmama gerek yok. Başka ekstra bir space kullanmama gerek yok. Başka bir array döndürmeme de gerek yok. Bu soruyu yapmak kolay. Yani her şey çok rahat bir şekilde istediğiniz kadar yolda yapabilirsiniz. Ama akıllıca yapmak bu. Yani hızlı ve az memory yiyen yapma şekli bu. En hızlı bu şekilde yapabiliriz. Şimdi gelelim kodlamasına. Önce ilk pointer'ımız, yani ilk işaretçim, imlecim eşit j diyorum sıfır. J her zaman sıfırda kalacak. J sıfırda kaldı. Tamam. J'miz bu. Yani şu. Diğerimizi de her adımda birer tane ilerletiyoruz fark ettiyseniz. Onu da bir tane for döngüsüyle açıyorum. For int i eşittir sıfır, i küçüktür nums nokta length, i artı artı. Şimdi ne yapacağım? If diyorum. Nums i not eşit sıfır. sıfır değilse ne yapıyorduk? Hop, i ile j'nin yerlerini değiştiriyorduk. Ha, diyelim ki ilk başta bir var. Mesela şu şekilde başladı. bir, bir, bir diye başladı. İmleçlerin ikisi de en başta burada ya. bir ile birin yerini değiştirmiş olacağım. Hiçbir şey değiştirmemiş olacağım. İkisi sonra tekrardan buraya gelecek. Yine aynı şekilde kendi içine değiştirmiş olacağım. Hiçbir şey değişmeyecek. Yine buraya gelecek. Yine kendisiyle değiştirmiş olacağım. Hiçbir değer değişmeyecek. Bu da değiştirme işlemini yapıyorum. Int temp eşittir nums i, sonra nums i niye böyle yapıyor? Neyse, i eşittir nums j, sonra da nums j de neydi? Nums j eşittir temp. Tamam. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Eğer uğradıysam bu j imlecimi bir tane arttırmam gerekiyor. J artı artı. Bu kadar. Çok basit. Yaklaşık kaç? beş dakikada anlat anlattım. Anlaması da gayet basit. Ve çok sorulan bir soru. Çok sorulan ve akıl akıl gerektiren bir soru. Şimdi bunu deneyelim. Denemek için ama önce bir tane array oluşturayım. Ne yapalım? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu araya da bir tane sıfır koyayım. Tamam, array'imi oluşturdum. Sonra move zeros ile array'imi çağıracağım. Move zeros array'imi çağırdım. Şimdi bunu bastırmam gerekiyor. Int i eşittir sıfır, i küçüktür r nokta length, i artı artı. Sout R I. R'yi bastıralım. Hadi görelim bakalım ne olacak. İnşallah doğru yazmışızdır. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve sıfırları sona aktardım. Gayet basit. Şimdi gelelim bunları neyde yazalım? C plus plus Java, Java'da yazdık. C plus plus, JavaScript ve C'de yazalım. Önce C'de yazı vereyim. Buraya geldik. Int j dedim. Eşittir sıfır. Sonra hmm, int diyorum. Int demiyorum. For diyorum. For int i eşittir sıfır. I küçüktür. Neydi? Nums size i artı artı. If, hatta direkt aynısını kopyalayayım. Nasıl aynı? Süreden kaybetmeyelim. Bazen süre çok uzun oluyor. Kopyalanmadı mı bu? Copy. Paste. Tamam. Aynısı. Tamamen aynısı. Sadece şurada num size olacak. Şimdi ha, burada bir geçen gün tanımladığımız array varmış. Tam da uyumlu. Hemen çağıralım. Move zero s. Bu I D E çok da güzel bir I D E değil. Kullanmanızı tavsiye etmem. Array ve size'ımız kaç? üç, altı, yedi. Sonra for'la bastıracağım tek tek. Int i eşittir sıfır, i küçüktür yedi, i artı artı. Printf diyeceğim. Yüzde de biraz tab attıralım arasına. Neydi array'imizin adı? R I. Bastıralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, beş, sıfır. Tamam. Sıra öyle miydi? Öyleydi. Tamam. Bunu da yaptık. Gelelim direkt nereye? C plus plus'a geçelim. Direkt bu da zaten C plus plus kodu da neredeyse yüzde doksan dokuz aynı. Koydum. Sadece şuraya nums nokta size diyorum. Vektör kullanılıyor çünkü bunda. Geri kalan her şey aynı. Hemen şunu sileyim bir. Bir tane ha, vektördü pardon. Vektör vektör int vec diyorum. Vec nokta pushback deyip birkaç değer ekleyeyim. Hatta baştan kaç tane? on tane sıfır ekleyelim.
Bir tane bir ekleyeyim. Sonra sıfırları devam. Tamam, şimdi ben bu vektörü yollamam lazım. Neydi? Move zero'stu. Move zeroes. Vektörü yolladık. Sonra for döngüsüyle ne yapacağız? Vektörü bastıracağız. Int eşittir sıfır. I küçüktür. Nums, nums değil. Vec nokta size i artı artı. Sonra cout'la ne yapacağım? Bastıracağım. Vec i bastıracağım. Sonra bir de tab attırayım. Haydi görelim. Bakalım ne olacak. bir sıfır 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 sıfır. Bu kadar sıfırımız varmış. Biri başa aldı. Gerisini sona aktardı. Benim de istediğim zaten buydu. Şimdi gelelim. Bunu bir de neyde yazacağım? JavaScript'te yazacağım. O da neredeyse aynı. Ufak değişiklikler var sadece. Şuna var diyeyim. Şuna da var diyeyim. Tamam. Nums i. Tamam. Başka bir herhangi bir şey yok. Ha, şuna length demem lazım. Length. Tamam. Bir tane hemen var r diyeyim. sıfır, bir, iki, üç. Buraya koymadık. Hop. Koydum. Move zero s deyip ne diyeceğim? R yollayacağım. Console nokta log deyip direkt burada R yollayabilirim. Zaten obje olarak gözükeceği için orada bir şey yapmaz bize. Böyle doksan üç demiş. doksan üçte bir hata yapmışız. İnternet tabii. Bunun var olması lazım. Başka bir hatam var mı? Sanmıyorum ama göreceğiz. Tamam. Ne yaptı? Direkt sıfırları sona attı. Diğerlerini başa attı. Soru basit. Soru kolay gözüküyor. Ama mesela bunu izlemeden aklınıza bu gelmiş miydi? Önemli olan bu. Eğer aklınıza geliyorsa gayet başarılısınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların da devamı gelecek inşallah.